Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Roblox arkadaşlar çok güzel bir oyunla karşınızdayım. Raise to Die ile karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir arkadaşlar zombi ve e, savaş oyunu arkadaşlar. Gerçekten çok zevkli ve çok güzel ve yanımda abim var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
<laughs> Arkadaşlar e, şöyle bir şey var.
<laughs>
E, her mesela zombi olduğunuzda arkadaşlar her ölen e, öldüğünde arkadaşlar farklı bir zombi olarak doğuyor. Birisi arkadaşlar dil atıyor, birisi uzuyor, birisi arkadaşlar çok zıplıyor, birisi yerde falan sürünerek gidiyor. Çok değişik değişik bir sürü arkadaşlar zombiler var ve gerçekten inanılmaz güzel, eğlenceli. Oha, aa, değişik bir harita. Pistolüm var benim.
Abi pis... E, benim de pistol var lan, taramalı.
Hani güzel silah mı yok? Acaba sonradan mı gelecek acaba güzel silah? Ve şarjörüm de var galiba. Oha.
Mermi de yok abi.
Oha, şarjör taktım. Aha, şarjörümü boşu boşuna bitirdim ben. Abi uyuz oldum. Oha, ben tepeye tırmanıyorum şu anda abi. Tepeye tırman, tepeye tırman. Tepede bak.
Aynen aynen, burası karıştı.
Tepede bak mermi şeyleri falan filan var galiba. Bunlar yo. Allah Allah.
Abi nereye nereye geldim baksana.
Ben şu anda en tepeye çıktım ve şarjörümü bitirdim. Garip işler oldu şu anda. Aşağı düşürdü birisi beni ya. Gözünüzü seveyim, iteklemeyin ya. Uyuz oldum ya. <laughs> Uyuz oldum. <laughs> Tepeye çıkıyorum. Bu arada arkadaşlar daha fazla Roblox videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey. Onu tıklayıp tüm bildirimleri bana gönderip tamam derseniz anında videomdan haberdar olabilirsiniz. Çok hızlı konuştum. Ateş ediyorum birisine, bir dakika.
Zombi öldürüyorum.
Zombi nerede? Aa, zombi bu mu yoksa?
Aha mermi bitti. Mermi bitti.
Ateş ediyorum. Abi benim de mermi bitti. Ben nerede mermi şeyimi yapacağım? Bir dakika. En tepeye gel abi.
Aa, reload çıkıyor bak.
Aynen. Reload var burada. En, en tepeye gel. Bak burada mermi yer, mermi doldurma yeri var abi. Güzel güzel güzel. Tamam. Zo- Oha! Kocaman özel zombi var burada. Özel zombi var.
Öldüm abi ya.
Hulk zombi var.
Öldüm abi.
Sen zombi olacaksın o zaman şimdi. Abi ne olur beni öldürme bak. Sakın bana bak.
Zombi oldum ya.
Sakın bana şey yapma abi. Burada özel Hulk zombi var. Yemyeşil. Sen ciddi misin abi? Hadi hadi öldüreceğim onu, öldüreceğim onu. Bir dakika şunu al. Hadi abi. Hadi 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 hadi. Gözünü seveyim. Abi sakın aşağı düşersem işim biter. Yemin ediyorum aşağı düşer. Oha.
Oo, birisi düşmüş.
Oha oha.
Onun işini bitirelim. Gel bakalım buraya.
Buraya geliyorlar, buraya geliyorlar. Ne olur gözünü seveyim.
Aha. Pompalıyla vurdu birisi beni.
Abi oha, pompalı mı var? Bende niye pompalı falan yok acaba ya? Allah Allah.
Oo, zehir var.
Oo abi aşırı sıkıntı. Sürekli geliyor bunlar. Bu arada kırmızılar biziz herhalde, anlamadım. Aynen, kırmızılar insan, yeşiller zombi. Tamam şimdi. Oha tırmanıyorum. Nasıl tırmandı öyle? Sen nasıl bir şeysin böyle? <laughs> Abi ne olur bak bana gözünü seveyim abi. Bak bana bir şey yapma, bak gözünü seveyim. Oha.
Abi sis atamıyorum.
Birisi geldi. Öldürdük. Sen neredesin? Oh, Hulk zombi var burada bir tane.
Beni mi öldüreceksin?
Oha öldüm.
Oo.
Bir şey fırlattı.
Hulk.
Zombi video bu ne?
Adam Hulk zombi oldu ya. Şansa bak ya. Abi aha içeri girdi.
Aha. Oha. Aşağıya düşürdü.
Hadi bakalım. Emelim şunu bir.
Oha. Çok değişik bir zombi oldum ha. Baksana bana. Değişik bir zombi oldum ha.
Oo, duman saçıyorum ben.
Oo, elektrikli Hulk falan var burada. Bunlar ne böyle? Görüyor musun abi sen bu adamları? Neredesin sen?
Aynen aynen görüyorum. Görüyorum.
E, bunlar nasıl böyle Hulk oluyorlar?
Ben Ben gazlı zombi oldum. Gaz salıyorum her yere.
O sen ölünce şey oluyorsun, patlıyorsun galiba. O gazlı zombi o ya. Gazlı zombi o galiba. Ha sen busun, gördüm seni. Sen zehirli gazsın aynen. Milleti tepe tepeye çık abi, tepeye çık. Tepeye çık. Tepeye çık. Ben şu anda bir, bir şeyler vuruyorum. Belki kalkandır, kırılır mırılır diye vuruyorum da bir şey olmuyor herhalde, anlamadım ya. Gözünü seveyim.
Abi çıkamıyorum ya.
Abi şu elektrikli zaten bir master var ya, master. Bir vursa bize yemin ediyorum şaftımız kayar. Ben uzaklaştım bundan bir dakika. Boost mu yapacağız? Aa helikopter geldi.
Helikopter geldi. Helikopter geldi.
elli saniye sonra kazanıyorlar oyunu. Anladım. Allah Allah, bir dakika. Boost yapacağız ya. Başka çaresi yok bunun. Boost yapacağız abi. Bir dakika. Zıpladım. Bir dakika. Abi tepeye gözünü seveyim. Ben zıpladım.
Abi tepeye çıkamıyoruz abi.
Yo çıkılmıyor, çıkılmıyor. Vallahi tepeye çıkılmıyor. Aha. Kazandılar ya. İnsanlar kazandı. İnsanlar kazandı. Öldük ya. Abi yalnız.
Abi silah alıyor millet ya.
Ne abi?
Silah alıyor millet.
Acaba oyun parası levelle de olabilir. Levelli çünkü oyun.
Abi biz eziyiz değil mi?
Levellidir. Aynen, biz eziyiz diye bize vermiyor. Anladım.
Allah dur bakalım. Bir daha bir daha oynayalım bakalım.
Aynen aynen aynen, bir daha oynuyor. Zaten oyun, oyun çok iyi ya. Aşırı hoşuma gitti benim. E, ready de abi. Bakayım. Aa bir dakika. Ya ben zombi olacakmışım ya.
Sen zombisin.
Neden?
Oh yeah. Evet tamam sen zombisin.
Ben zombi olmak istemiyorum. Ben zombi <laughs> olmak istemiyorum.
Ben, beni, bana ne?
Aa buldum. Silah almayı buldum abi.
Beni öldürme.
Silah almayı buldum.
Nereden?
Bir dakika. Levelli. Rank yapıyorsun, öyle açılıyor bunlar, anladım. Tamam, levelli abi ya.
Oo, sıkıntı. Biz o zaman hep pistolle devam yani diyorsun.
Aynen, hep pistolle devam yani şu anda. Neyse bir dakika, geri nasıl geliyoruz ya? Ee, ne tamam.
Şey yap ya.
Ready dedim.
Boşluğa tıkla.
Ready dedim, tamam. Allah, ben insan olmak istiyordum ya. Neyse bir zombi olayım da bir işinizi bitireyim oğlum. Adam olacaksınız. Hele bak Hulk mulk olursam var ya.
<laughs>
Hulk mulk olursam ilk seni öldüreceğim. Böyle balyozumu şak diye fırlatacağım. Aha.
Hacı Hulk ben de olmak istiyorum yalnız. Hulk çok iyi ya.
Hulk aşırı iyi ya. Aa tepede doğdum ben. Bak şimdi. Direkt yemeye başladım.
Abi kapatma orayı.
Direkt yiyorum. Direkt yiyorum. Direkt yiyorum sizi. Direkt yiyorum. Saldır, öldür, öldür, saldır, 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 saldır. Direkt saldırıyorum ben şu anda size. Oha.
Neredesin ki sen?
Abi, abi yapma. <laughs> Direkt öldüm ya. Direkt öldüm.
Aa.
En tepede doğmuştum ya.
Geberttiler, geberttiler. Ben abi üstteyim, abi üstteyim ben.
Vallahi billahi ya.
Şurayı nasıl kapatıyorlar acaba ya? Aa kapattılar tamam.
Abi. E ne, biz nasıl çıkacağız tepeye?
Çıkamayacaksınız artık. İşte bu adamım. Bizi bağlamıyor.
Abi haksızlık, vallahi haksızlık ya. Aa kırmızı dışarıda, kırmızı adam var.
O zo aa, gel gel geri gel geri gel.
Kırmızı adam var dışarıda. Vuruyorum. Aha tepede doğdum ve öldüm.
Neredesin?
Oha ne ara vuruyorsunuz ya. Ne ara vuruyorsunuz ya.
Direkt sana odaklandım ben. Sana sıkacağım mermilerimi.
Abi yapma, vallahi yapma, vallahi vurma bak. Vallahi vurma. Ben yeşil kırmızı var bak orada.
Baba.
Aha nasıl çıktı oraya o? Oha abi vurma.
Oh yeah.
Aa var ya. Oğlum var ya.
<laughs>
Çok pis ayar oldum ama size gaz salmam lazım benim.
Bitireceğim işini. Bitireceğim işini. Neredesin?
Size sal salacağım, gaz salacağım ben size, gaz salacağım.
Baba baba baba. Baba baba ne yapıyor bak baba.
<laughs> Abi yapma ya. Oğlum.
Oo, ben öldürmedim bu sefer, başkası koydu.
A- abi uyuz oldum ya, bir dakika gidiyorum. Oha bu arada bunun dakikası az çünkü mekan küçük olduğundan dolayı dakikası da varmış ha, görüyor musun? Bir buçuk dakika falan diyor bak, bir dakika elli saniye falan diye sayıyor. Dışarıda adam var, millet dışarıdakine saldırmıyor, ben bunu anlamadım ya. Bak kırmızı var.
Abi, abi ben çok kötü bir yerdeyim, söylemeyeceğim.
Damage diyorum. Arttırdım damage'imi, bayağı bir arttırdım. O değil de dışarıda kırmızı insan kaynıyor ama hiçbir şey, bizimkiler bir şey yapmıyor ya, çıldırmalık. Abi gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni.
Oh çıktım abi, dışarıdaydım ya. Çok.
Dur oğlum bir bittin lan sen. Gaz salıyorum oğlum size. Osuruyorum oğlum buraya. Osuruyorum oğlum buraya.
Of öldürdüm.
Osuruyorum lan, gel lan buraya. Gel lan, seni öldürüyorum, öldürüyorum seni, öldürüyorum, öldür, öldür, öldürdüm seni. Seni öldürdüm.
Aa öldürdüm ya.
<laughs> Adam olacaksınız, adam olacaksınız.
Mermi alıyordum ya.
Öyle beni dalga geçersen, benle dalga geçersen böyle öldürürüm.
Geberteceğim seni.
Böyle öldürürler.
Zombi oldum direkt.
Oha, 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 nasıl saldırıyor bana, nasıl saldırıyor bana, oha. Oo, inşallah gaz, gaz, gazdan boğulursun. Bir dakika gidiyorum bakalım. Benim zombi gaz çıkartıyordu ya. İnsanları şey yaptırmıyordu. O değil, ben Hulk olmak istiyorum ya.
Aa böyle herkes yok olmuyor işte.
Vallahi uyuz oldum şu anda.
Of. Öldüm abi, direkt öldüm.
Abi tepedekinden herkes cenaze. Hadi bakalım.
Ha hep dandik zombi veriyor bize be ya.
Aynen be, ben hep dandik zombi oluyorum. Bir kere güzel oldum. Onda da kısa süreliydi yani.
Hulk mu oldun sen?
Yok şey oldum ya, gaz çıkartan falan oldum. O bayağı iyiydi ya. Onunla bir seni öldürdüm ya işte, o öldürdüm. Hiç yoktan iyidir yani, en azından bir gaz çıkartıyor.
Ha.
Bir özel gücü var. Bunların hiçbir özel gücü yok.
Aynen.
Hadi. Bu arada arkadaşlar harita değişiyor sürekli. Daha demin yani neden yine bu açıldı bilmiyorum. Daha demin yine bu haritayı oynadık ama. Vallahi bilmiyorum yani. Hulk var abi burada, tamam. Abi gel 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 içeri girelim gel.
Abi çıkamıyoruz ki. Kapatmışlar orayı.
Gel abi bak burada adam var. Bak bu adamı vur vur vur, saldır şuna, saldır şuna, saldır şuna.
Saldır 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 saldır.
Aa, oyun bitti, oyun bitti, yapma ya. Aa, adamı öldürebiliriz hala. Hadi vur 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 vur.
Hadi be öldür, öl, öldür.
Canı çok az, canı çok az, canı çok az. Kaçıyor ya. <laughs> Uyuz oldum. Vallahi bile çok uyuz oldum abi. Değişik ya vallahi değişik. Aa, elli saniye var daha. Ben süre bitti zannediyordum.
Helikoptere biniyorlar abi. Helikoptere biniyorlar ya.
Ya bir dakika. Yardır abi gel. Ya şu anda kaç insan kaç bilmem ne var bilmiyorum. Oha, elektrik teli öldürdü be. Oy, o ölmedim. Ah tamam. Ee, kaç insan var kaç bilmem ne var bilmiyorum da. Damage'i seçtim ben. Oha. Tek attı adam bana. Aa, çok yükseğe zıplayan zombi seçildim. Çok yükseğe çıktı. Abi saldırıyorum saldırıyorum saldırıyorum. Saldırıyorum. Şaş şaş şaş.
Saldır saldır saldır.
Hadi be, vurdum birkaç tane ya. Abi çok zor ediyorlar.
Ben iki level zombi oldum ha. Zombi güçlendirdim ben.
Ben dört levelim. Ben, ben de bayağı güçlendim. Çok vuruyorum ya öncekine göre. O değil, kafası kocaman olan zombi aşırı şeydi, garipti ya. Direkt böyle tepelere falan zıplıyor. Daha önce arkadaşlar oynamıştık, bir oynatmıştık. Onda o seçmiştim. Oradan biliyorum onda, bir dakika tamam.
Assassin's Creed zombi var burada bir tane. beş saniye.
Abi şu zo- zombinin sisinden bokundan hiçbir şey gözükmüyor ki.
Kaçtılar, kaçtılar, kaçtılar.
Kaçlar abi ya. Kaçlar abi ya. Aa, neredeler bak.
Yapma ya. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Yapacak bir şey yok. Victory. Evet arkadaşlar, döndük. Şimdi arkadaşlar insan olacağım ve buradan bir tane armor aldım abi. Ben bir tane armor aldım abi. Ben bir tane armor aldım, molotof aldım, flashbang aldım, el bombası aldım. Primal ne ya?
Oo, on numara.
Primal. Vallahi on numara ama o, o değil de. Millet abi alev silah falan beş bir beş bir bir sürü şeyler var. Levelden dolayı büyük ihtimalle bunlar ya. Vallahi.
Büyük ihtimal.
Yani çünkü aşırı yüksek hani şeyleri. Hem parası da yüksek, hani levelimiz olsa da alamıyoruz zaten de ready'ledim ben. Hadi bakalım.
Ben dedim.
Ve o hapishane haritası galiba yine. O hapishane haritası.
Aynı aynı harita.
Geçik tepeçi. Oha, pistolüme baksana benim. Çok fena parlıyor. Oha.
Oo adamım. Çok iyisin.
Elim, elimdeki silaha baksana nasıl?
Oo, on numara.
Aşırı iyi. Bir dakika, tepeye t- o tırmandı. Buraları nasıl kapatıyoruz abi bu arada? Sen yapmıştın galiba bunu.
Yok ben kapatmadım. O özel gücü olanlar kapatıyor galiba ya.
Ha, ya da belli para ödeyerek mi kapatıyoruz, kapatılıyor acaba? Allah Allah. Vallahi bilmiyorum. Neyse, sık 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 sık. Oha, pistole bak, çok iyi.
Aha öldürdüm. Öldürdüm.
Pistol aşırı iyi abi. Bir dakika.
Mermi yok bende.
Sıkıyorum sıkıyorum. Şak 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 şak. Dilek Mehmet. Oha oha, fena vuruyor ha. Diğerine göre ben harbi fena vuruyor. Oha, first kill. Vallahi aldım ilk kill'i. Tepeye birisi çıkıyor. Tepe, hadi kırmızı bizden, kırmızı bizden. Oha, tepede zombiler var. Tepede zombiler var. Vur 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 vur. Patladı patladı. Kaç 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 kaç.
Vurdum vurdum vurdum.
Uzaklaş abi oradan. Mermi değiştirdim. Oha, ben ben de bir şey parlıyorum. Ben bir şey parlıyorum.
Evet.
Level atladım.
Aa level atmadım. Bir şeyler oldu sana. Aynen.
Rütbem oldu. Rütbem arttı. Oha, çok iyi. Hadi hadi hadi. Hadi. Aa, oha, Hulk var galiba şurada. Aradan sıkıyorum ben şöyle. Birkaç tane vurdum da. Yeşillere sıkacağız aynı. Oo, Hulk var. Hulk abi şeyini fırlatıyor. Dikkat et abi. E, balyozunu falan fırlatıyor. Sen bu arada insan mısın? Nerede? O insansın abi.
İnsanım insanım ben kanki.
Saklan saklan saklan. Pek şey yapma. Mermim bitmiş, mermim bitmiş aynen.
Gözükmemeye çalışıyorum.
Pek farklı orada durma bak abi mesela. Ben oradayken balyoz yedim mesela abi. <laughs> Hulk mesela bana balyoz attı oradayken. Bir dakika.
Abi uzaktan tarıyorum. Uzaktan tarıyorum.
Molotof atayım mı? Bir tane molotof atayım mı şuraya? Aa, kapıyı kırmaya çalışıyor bunlar. Oha, kırdı kapıyı, kırdı kapıyı.
Aynen aynen aynen.
Sık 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 sık. Bak nasıl fırlatıyor. Dikkat et abi. Yeşilli adam var. Tamam.
O bir dakika.
Dikkat et abi. Vallahi bile dikkat et. Vallahi bile dikkat et abi. Vallahi korkuyorum şu anda. Şarjör değiştirmem lazım.
Abi gelecekler buradan gelecekler.
Şarjör değiştirdim. Abi geliyorlar galiba. El bombası attım.
Geliyorlar geliyorlar.
El bombası attım aşağıya bir tane.
Güm.
Sık sık sık. Oha, öldüm.
Nasıl öldün lan?
Abi ciddi mi ya? Zombi dedim. Direkt zombi olarak doğacağım şimdi olduğum yerde. Gel abi buraya. Şak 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 şak. Seni seni zombi <laughs> seni zombi yapacağım. Gel lan buraya. Adam olacaksın oğlum.
Yapma abi yapma.
Adam olacaksın.
Abi yapma ya.
Oo, adam oha yedi seni. O adam olacaksın.
O, o emcükledi emcükledi beni.
Adam olacaksın. Oha, burada bir tane tabanca diye bir adam var. Hadi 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 saldır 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 saldır. Hadi oha.
Hadi hadi kazanabiliriz. Zombiler kazanabilir. Zombiler bunu başarabilir. Abi bütün herkes bu. Oha, elektrik zombisi var. Elektrik attı ona.
Oo, adamı kıstırdık aramıza.
Oo. İşte bu. İşte bu be. İşte bu be. Game over.
Kazandık kazandık.
Kazandık. Aynen kazandık. İşte bu.
Parça pinçik.
Bakayım. Ben aa, ben yine insanım. Ben yine insanım abi. Ready yap abi. Ready yap. Store'a girdim.
Ben de yapıyorum.
Ee, armorum hala duruyor. Güzel. Oo, yeni armor alabiliyorum. Yeni armor aldım.
Abi nereden alıyorsun? Ben de arayayım. Store'a girdim.
Şeye gel.
Nereden alıyorsun?
Store'a gir. Ee, oradan abi hemen şeye tıkla. Ee, Primary var.
Secondary var. Ses.
Primary. Solda bak Primary var. Secondary'nin üstünde. Oraya tıkla.
Evet. Primary.
Ha bak orada aşağıda armor var bir de.
Tamam.
Secondary'nin altında, hemen altındaki. Oradan alacaksın. Aynen oradan alacaksın.
Hmm.
Bir dakika.
Primary'de silah nasıl alacağım kanka? Üstüne tıklayınca olmuyor.
Ee, işte levelimiz yetmiyor daha ya.
Ha, levelli.
Levelimiz yetmiyor. Ee, ben flashbang aldım ben abi.
Abi çok easy'yiz ama ya.
Flashbang aldım ben bir tane. Tamam. Bir tane de el bombası aldım. Zombileri kör edeceğiz. İşte bu. Aha, zombi doğdum ben.
Oo çok iyi. Ben de insan doğdum adamım.
Ciddi misin? Ben hani insandım. İnsan gözüküyordum ben. Abi şaka mı bu ya?
Ama son anda sizi zombi yapmaya karar verdiler.
Şaka mı abi bu ya? Oha, adam bıçakla nasıl saldırıyor böyle? Tam bir psikopat ama bizi işlemez. Ve öldüm. Abi bu nasıl bir şeydir ya?
Neredesin sen? Neredesin? Az önce sen beni öldürmüştün değil mi?
İlay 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 saldırıyorum. Saldırıyorum. Hadi.
Az önce sen beni öldürmüştün. Neredesin?
Oo. Abi vallahi bilmiyorum da harbi aşırı uyuz oldum yani. Şu anda cidden aşırı uyuz oldum. Bir dakika, şuradan atlayamıyor muyum ya? Ah yeşil.
Sen...
Abi ay kırmızılara saldıracaktık değil mi biz? Aynen. Abi Ali ateş zombi oldum.
Seni göremiyorum ben ya.
Uzaktan full ateş fırlatacağım size.
Aha gördüm gördüm.
Abi nerede? Oo bir dakika.
Sık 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 sıkıyorum sana, sıkıyorum.
Abi bir dakika. Sana alev fırlatıyorum var ya, o alevimi tutturursam sana var ya bittin oğlum sen.
Uf, tuttum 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 kaçıyorum abi.
Canı kaç, canı kaç senin? Can, çok canı gidiyor mu alev tutturunca? Hadi ne olur ne olur ne olur ne olur.
Yok çok az, doksan sekiz.
Ha, oo tutturdum İlahi Demir'i son anda. Oo bir dakika. Hadi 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 hadi. Oha emiyorum. Hadi ab absürt absürt vur vur öldür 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 öldür. Hadi hadi be, canını çok azalttım ya. <laughs> Abi canını çok azalttım. Ciddi mi bu ya?
Senin işin iyi.
Absürt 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 absürt. Yapma hadi. Abi öldürme beni ya.
Neredesin sen ya?
Daha demin üstte doğdum biliyor musun? Arkadaşınız absürt var ya, onun canını ben azalttım o kadar. Canı inanılmaz azaldı aynen.
Yapma ya.
Demece veriyorum, demece verdim. Oha daha verebiliyorum, verdim. Oha tabaka.
Adamın canı bitmiş.
Hadi be yapma ya, tepede doğmam lazım benim ya.
Aha yere düştüm.
Oo gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya, sen öyle milleti pistol sıkarsın ha. Me inşallah mermim biter. İnşallah gel lan buraya. Adam oldu hadi be.
Oo, adam olacaksın.
Ama illa öleceksin oğlum. İlla mermim illa bitecek.
Adam olacaksın oğlum.
Mermin illa bitecek. Aa neden kıpır kıpırdı? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya, bak arkandan gelen kime? Mermim bitti.
Lan! Çekil lan.
Mermim bitti. Mermim bitti. Hadi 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 hadi.
<laughs> Aa, aa, aa.
Az ay ay. <laughs> Abi kaçma ya, ben öldüreyim. Bak illa öleceğiz zaten. Gel buraya ya, ben öldüreyim.
Aa, bana ne, bana ne.
<laughs> Abi uyuz oldum sana.
Evet, hadi görüşürüz.
Oo bıçak fırlattı birisi bana. Oha ne yaptın sen öyle?
Ya ciddi mi bu ya?
Koşarım. Kendimi öldürtmeyeceğim sana lan.
Abi ciddi mi bu ya? Eli, Eli Gamer gel bakayım buraya. Abi adamlar tek atıyor sniper'la keleşle meleşle ya. O tepede alev doğdum.
Of emcüklediler. Abi emcükledi beni ya.
Çak çak çak. Hadi be, yaktım adamı ya. Böyle ölürsün işte, adam olacaksın. Şak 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 şak. Oho adamlar uçuyor. Jetpack'leri falan var adamların. Ama herkesin canı azaldı var ya, kazanacağız. İçime öyle doğdu. Bu oyunu kazanacağız.
Abi adamlar açmış.
Bu oyunu zombiler kazanacak oğlum. Geliyorum oğlum. Exorin, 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 Exorin ölmek üzere Exorin.
Artık ben de zombiyim.
Exorin ölmek üzere. Alev fırlatışına. İşte bu. İşte bu.
Oo, ömcük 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 yapalım.
Öldü. Öldü, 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 öldü.
Oo.
Tamam. Tabaka var, tabaka var, tabaka. Gel bakayım buraya, tabaka, gel bakayım buraya. Oo, tabaka da öldürdüm tabakayı. Verdim demeci abi, verdim demeci artık çok fena.
Kanka absürdün canı, absürdün canı çok az, yukarı çıkalım.
Oo. Yukarı çık, burayı kapatmışlar ki abi, bu ne böyle? Çit mit var burada.
Kır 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 vur, kırılıyor vur.
Aynen vuruyorum, vuruyorum. Aynen kırılıyor, gördüm.
Oo biz zombiyiz, işlemez.
Biz zombiyiz oğlum. Bize bunlar işlemez. Bize bunlar falan. Oh, helikopter var, helikopter var. Heli abs absürt, absürt hadi be. Absürt içine bindi.
Bindirme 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 bindirme.
Hadi be, kestiler beni ya.
Hadi be, beni de kesti abi adam bıçakla ya.
Yapma ya. Oha nasıl kesiyor? Tek atıyor bıçakları var ya, özel bıçak ha var onlarda. A- aşağı düştü bir tanesi. Gel lan buraya.
Abi ya.
Eli Gamer vur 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 vur. Eli Gamer'a vurdum, bayağı canı az, bayağı canı az. Alırsınız ya. Aa, öldü, Eli Gamer de öldü. Tamam süper abi, süper abi. otuz saniyeleri var galiba helikopterin kalkması için. otuz saniye zamanımız var. Hadi alırsınız be. Alevli olan, hadi gözünü seveyim. Hadi be, kaçtılar ya. Kaçtılar abi. Kaçtılar değil mi? Bakayım, aynen kaçtılar kaçtılar. Kaçtılar. Victory diyor ama. Yo, insanlar kazandı. Aynen şu an insanlar kazandı. M V P Natalie. Abi Natalie zaten milleti bütün hepsini şey yaptı abi ya. Ee, hepsini abi şey yaptı. O ben en soldayım ben. Oo, herkesi bıçakladı. Bıçak tek atıyor Natalie. E tekrar doğdum burada.
Aynen aynen hacı ya. Tekrar doğdum ben.
Ya tekrar şimdi başlayacak. Aynen tekrar başlayacak şimdi, böyle oluyor. Ee, şimdi bir dakika. Store'a girdim abi. altmış dolarım var buradan. Tamam, en iyi şeyimiz burada zaten.
Abi ben level yükselmiyor herhalde bir türlü ya. Alamadım bir türlü silahları.
Piton bin iki yüz altmış dolar. bin iki yüz elli dolar piton. Hmm. Primary var.
Abi hiçbir şey alamıyorum ben ya.
Oo, iki bin beş yüz dolar yaparsam abi taramalı pistol alabiliyorum. Levelim yetiyor artık ona. Level bir olduğum için.
Oo ben bir şey buldum. Ha, açamıyorum ama ya.
Anladım. Ben molotof alacağım buradan.
Kürek, kürek mi alsam acaba abi ya? Kürek sınırsız anasını satayım.
Kürek bakayım.
Ama param yetmiyor.
Hani kürek sınırsız, o çok güzel ya. Yakın mesafede var ya, adamlar bıçak falan hemen alıp şey yapıyorlar. Direkt saldırıyorlar.
Alamadım ki abi. Şey eziksin diyor.
O değil de zırhlarda en iyi şey var. Buldozer zırhı var. Rank on sekiz. Gözünü seveyim. Bu ne böyle? Oha nasıl sağlamdır bu biliyor musun?
Oo.
Silah alamıyorum abi. Kafayı yiyeceğim ya.
Vallahi Rambo bıçağı falan var. Benim bunlardan almam lazım. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
Tam da halledeceğiz.
Ee, hani daha fazla hani bu tarz farklı video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Pek fazla hani insan olamadık. Ee, daha doğrusu olamadım. Ee, bilmiyorum ama arkadaşlar ben bunu eğer büyük ihtimalle hani bunun devamını istiyorsanız ben bunu da şey yapabilirim. Mesela e, şu anda level birim. Giderim arkadaşlar, level beş falan olurum. Böyle en iyi setlerim falan filan olur arkadaşlar. Öyle hani video direkt oynarız. Daha eğlenceli olur diye düşünüyorum. Bu arada kapıyı yiyorum abi. Kapıyı yiyorum şu anda. Bir dakika, kapıyı yiyeyim.
Of adam.
<laughs> Aha. Umuto insan mı? Aynen. Umuto insan. Aha, Umuto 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 ye ye ye. Aha. Aha. Yemedik son anda. <laughs> Son anda ya. Uyuz oldum. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.